Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Exight. Bugünkü videomuzun konusu solo oynamak üzerine olacak. Maalesef beş kişi toplanıp girmek her zaman mümkün olan bir şey değil ve bildiğimiz gibi düzenli olması da epey zor. Bu yüzden pek çoğumuz çoğu zaman solo queue atmak zorunda kalıyoruz. Yani tek başımıza maç atıyoruz. Bu maçlarda takımınıza gelenler ve karşıya gelenlerin kim olduğu biraz şansa bağlı olsa da, kendimiz ayarlayamıyor olsak da daha rahat bir maç geçirip kazanma şansımızı yükseltmek veya maçtan daha fazla zevk alıp kendimiz adına daha verimli geçirmek için hala yapabileceğimiz bir şeyler var. Ben de bu videoda bunları topladım ve solo queue oynarken dikkat etmek gereken şeyleri aktarıyor olacağım size. Bu videoya sponsor olan SkinsMonkey'e çok teşekkür ediyorum. SkinsMonkey, C S skinlerinizi başka skinlerle güvenli bir şekilde takas edebileceğiniz bir site. Sağ üstte burada gördüğünüz yerden siteye gerçek para atıp takası tamamlamak da mümkün. Hatta para atarken sitenin size önerdiği yüzde otuz bonus da var arkadaşlar. Ve EXIGHT kodunu kullanırsanız bu bonus yüzde otuz beşe çıkıyor. Ve gerçekleştirdiğiniz ilk takas işlemi için beş dolara kadar bonus para da alıyorsunuz. Ne kadar büyük bir takas gerçekleştirirseniz bonusunuz da o kadar büyüyor gördüğünüz gibi. Eğer eski skinlerinizden kurtulup yenileriyle oynamak istiyorsanız ancak her siteye de güvenemiyorsanız video açıklamasında bıraktığım linki kullanarak giriş yapabilirsiniz ve kendiniz deneyebilirsiniz. Ve solo queue zaman zaman sinirlendirebilen bir şey olsa da eğer doğru yaklaşılırsa aynı zamanda sizi en çok geliştirebilen şeylerden biri oluyor. Ve şu gerçeği de maalesef kabul etmemiz lazım arkadaşlar. Solo oynarken örnek veriyorum beş maç attınız. Bunlardan ikisi büyük ihtimal mağlubiyetle sonuçlanır. Eğer kendinize bunu kabul ettirirseniz mental açıdan çok daha rahat edersiniz. Maça girmeden önce kendi kafanızın içinde biraz hazırlık yapmanız lazım. Aynı gerçek hayatta olduğu gibi C S içinde de bin bir türlü insan var. Ve tabii ki her zaman iyi anlaştığınız veya oyun zekası gelişmiş oyuncular takımınızda olmuyor. Bu yüzden kendi deneyimlerimden solo oynamanın en önemli noktası bence takımınızdaki hiç kimseye karşı sinirlenmemek ve hiç kimseyle kavga etmemek. Her zaman takımdaki morali toplayan kişi olmaya çalışıp size karşı toksik olan birileri varsa bile sinirlenmeyip olayı uzatmazsanız kazanma oranınızı çok daha fazla arttırırsınız. Sonuçta bu oyuncularla sadece hayatınızın yarım saati bir arada olacaksınız ve sonrasında büyük ihtimalle bir daha görmeyeceksiniz. Bu yüzden kendinizi bu kadar hırpalamaya hiçbir zaman gerek yok arkadaşlar. Her zaman sakin kalmaya çalışın, kaybediyor olsanız bile. Tabii ki bazı maçlarda siz ne kadar sakin kalsanız da takımdaki birisi olayı uzatıp kavga etmeye çalışıyor olabilir. Böyle durumlarda da onu engelleyip geçmek en mantıklısı. Sakın sizi etkilemesine izin vermeyin. Her zaman maç başlarında takımınızla selamlaşın ve dost canlısı olduğunuzu göstermeye çalışın. Böylece maçın devamında kavga olasılığını oldukça azaltmış olursunuz. Maçın başında herkesin keyfi yerinde mi tarzı bir soru bile maç boyunca takımda oldukça pozitif bir etki bırakabilir. Takımınızla iletişim kurarken sakin kalmanın yanı sıra info verirken olabildiğince net ve karmaşık olmayan cümleler kurmaya çalışın ve bırakın insanlar kendi oyunlarını oynasınlar. Özellikle öldüyseniz gerekli olan infoyu verdikten sonra kesinlikle insanların oyununa karışmaya, şunu şöyle yap, bombayı şimdi çöz, şuraya smoke at tarzı cümleler kurmaya çalışmayın. Çünkü bu oldukça sinir bozucu ve dikkat dağıtıcı bir şey olabiliyor. Aynı zamanda takım arkadaşınıza üstten bakıyormuşsunuz gibi bir hissiyat da verebilir ve bu sebeple Maç ilerledikçe kızışmalar başlayabilir. Yani bu maçlara girerken kesinlikle birinde kusur arayıp şunun yüzünden kaybettik, bu oldu da kaybettik tarzı şeyler düşünmeyin. Tam tersine sadece kendinize odaklanın. Eğer maçı kaybetseniz bile ben kendim ne yaptım da kaybettik, elimden daha fazla gelebilir miydi yoksa ben elimden geldiği kadar doğru oynadım mı diye düşünüp buna odaklanın. Eğer solo oynarken bu mentaliteyi kafanıza koyabilirseniz kaybetmek veya kazanmak fark etmeksizin girdiğiniz tüm maçlar inanılmaz fayda sağlar size. Yani kısaca demeye çalıştığım şey, takımlarda, turnuvalarda oynamak gibi hedefleriniz varsa bu maçları antrenman maçları olarak görmek size oldukça faydalı olabilir. Kazanıp kaybetmekten daha çok oynadığınız roundları baz alın. Bu round iyi oynayabildim mi, neyi yanlış yaptım, neyi doğru yaptım diye bunları düşünmeye çalışın. Her zaman iyi bir maç geçireceksiniz diye bir şey yok. İyi maç geçirseniz de kötü maç geçirseniz de her zaman nasıl daha iyi oynayabilirdim diye düşünün. Yani skorlar sizi aldatmasın. Şanssız bir maç geçirip sonuncu olmuş olabilirsiniz. Ancak roundlarda elinizden geldiği kadar doğru oynamışsanız ya da yaptığınız hatalar olduysa bunların farkındaysanız o maça takılmanıza hiç de gerek yok. Her şeyden ders çıkardıktan sonra bir sonraki maça geçebilirsiniz. Aynı zamanda siz kötü oynadığınız bir maç geçiriyorsanız ancak takım arkadaşlarınızdan iyi maç geçirenler varsa kendi performansınıza negatif bir şekilde odaklanmak yerine onlar için flash atmak veya önden kendinizi feda edip karşı takımdan info toplamak gibi şeyler deneyebilirsiniz. Ve bu şekilde onların daha fazla adam vurmasını sağlayabilirsiniz. Bu maçları antrenman olarak görün dediğim için yeni şeyler deneyebilirsiniz. Ancak tabii ki her maçı kazanmak ve sıralamamızı yükseltmek de istiyoruz. Bu yüzden yeni şeyler denemenin yanı sıra bu maçlarda daha rahat hissetmek ve rankınızı daha kolay yükseltmek istiyorsanız solo oynarken güçlü olduğunuz yönlerinizi öne koyup bu şekilde oynayın. Yani demek istediğim A W P'niz gerçekten güçlüyse A W P kullanacağınızı takıma belirtin veya entry yönünüz güçlüyse entry yapmaya çalışın vesaire vesaire. Ancak bu da takımın nasıl oynayacağını siz dikte edin demek değil. Baktığınız takım sizinle uyuşarak oynamıyor, sizi dinlemiyor veya kendi kafasına göre hareket ediyor. O zaman da yapacak pek bir şey yok arkadaşlar. Bu noktada onların size ayak uydurmasını beklemek yerine siz onlara ayak uydurursanız maçı kaybetme ihtimalinizi azaltmış olursunuz. Yani demek istediğim şu ki yine A W P üzerinden örnek vereceğim. Siz A W P oynamak istiyorsunuz ancak takımda başka bir A W P kullanıyor ve bırakmak da istemiyor. O zaman inat edip olayı uzatmayın. A W P'yi bırakın oynasınlar. Tabii ki çift A W P oynanan maçlar da oluyor ama ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Ancak tabii ki bu da kendi istediğiniz hiçbir şey yapmayın demek değil. Sadece baktığınız olay büyüyecek gibi duruyor veya takım arkadaşınız inatçı çıktı. Uzatmak yerine olayın üstünü örtmek kazanma ihtimalinizi arttırır. Veya bir başka örnek olarak size flash atan kimse yoksa takımda kendi flashlarınızı kendiniz atın. Ve solo oynarken her pozisyonda oynayabilmek de önemli arkadaşlar. Çünkü bir maç B oynarken diğer maç kendinizi midde veya A'da bulabilirsiniz. Bu yüzden her pozisyonda oynamayı öğrenmek lazım. Ve maalesef takıma gelen herkes her zaman iletişimde iyi olamıyor. Bu yüzden önemli infoları kaçırmamak için sol üstte bulunan minimap'inize bakmayı unutmayın. Bu şekilde round içinde kimin ne yaptığını kelime olarak duymasanız bile az çok anlayabilirsiniz. Ve solo girdiğiniz maçlarda Arkadaşlarınızın trade kill'lerini almak da çok önemli. Trade alma dediğimiz olay da takımınızdan biri öldüğü zaman onları öldüren oyuncuyu ardından sizin indirip onun intikamını almanız. Bu yüzden çoğu zaman takımınıza yakın gezmeye çalışın. Çünkü solo maçlarda genelde taktik yapmaya çalışırken kimse birbiriyle daha önceden oynamadığı için karmaşa çıkabiliyor. Yani kill üzerinden kazanılan maçlar da oluyor. Bu sebeple kaybetme ihtimalinizi azaltmak için takımınızın trade'lerini almaya çalışın sürekli. Ve bu maçlardan çıkarmanız gereken dersleri en iyi şekilde maçın tekrarını izleyerek çıkarabilirsiniz. Reklam amacı olmadan pek çok videoda bahsettiğim Scope nokta G G sitesinden ücretsiz bir şekilde maçlarınızın tekrarını radar üzerinden izleyebilirsiniz. Ve bunları izlerken yaptığınız hataları veya pozitif şeyleri de kesinlikle not alın. Kafanızda tutun veya hatırlamanızı kolaylaştıracaksa kalem kağıtla bile yazabilirsiniz. Ve bu maçların tekrarını izlerken kesinlikle kendinizi sert ve dürüst bir şekilde yargılayın. Yaptığınız hataların gerçekten hata olduğunu kabul edin. Çünkü hata olarak kabul ederseniz sonraki maçlarınızda artık onu yapmazsınız ve tabii ki bu şekilde gelişirsiniz. Yani özet olarak solo oynarken her maçı kazanamayacağınızı kabullenmeniz lazım. Bu maçları daha çok antrenman maçları olarak görmeniz lazım. Kesinlikle takım arkadaşlarınızla kavga etmemeniz ve sıcak, samimi bir ortam yaratmak için elinden geleni yapmanız lazım. Takımla iletişim kurarken net ve kısa şekilde info vermeye çalışın. Özellikle öldükten sonra oyunlarına fazla karışmayın. Kimseyi suçlamaya çalışmayın ve kendinize odaklanın. Minimap'inize dikkat edin. Farklı pozisyonlarda oynamaya hazırlıklı olun. Takımınıza yardımcı olmaya dikkat edin. Maç esnasında sadece bulunduğunuz round'un kendisine odaklanın ve oynayabildiğiniz en doğru şekilde oynamaya çalışın. Bu şekilde maçı kazanma ihtimalinizi arttırırsınız. Her zaman takımınızın trade'lerini almaya çalışın ve son olarak da her maçınızın tekrarını izlemeye önem gösterin ki bu şekilde yaptığınız hataları fark edip bir sonraki maçlarda yapmayın. Tekrar ediyorum, maalesef solo maçlarının tamamını kazanamazsınız arkadaşlar. Ancak bunlara dikkat ederseniz kazanma olasılığınızı artırırsınız ve aynı zamanda maçlardan da oldukça yüksek bir şekilde faydalanırsınız. Bahsetmek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.